Şevket.
Merhaba.
Hoş geldin oğlum.
Merhaba babacığım.
Hoş geldin.
Sana sofra hazırlayayım.
Yok, yemeyeceğim.
Bir çorba iç oğlum.
Nasıl inşaatın durumu?
Çürüyor. Kaçtım herkesten. Bu işi de başaramadım. Yine size karşı sözümü tutamadım. Bu inşaat benim gururumdu. Geleceğimizdi. Umudumdu. Olmadı.
Gün doğmadan neler doğar. Dur bakalım, daha bitmedi her şey. Öyle değil mi Ali Rıza? Nereye?
Yatacağım.
Hasta olacak bu çocuk, ben ondan korkuyorum, Allah korusun. Keşke elimizden gelen bir şey olsaydı. Hiçbir güvencemiz yok. Vaktiyle köşkü satsaydık şimdi hepsinin ayrı ayrı evi olacaktı. Biz de kendi evimizde oturuyorduk güzel güzel. Hiç kafamızı kullanamadık ki. Kısmet işte. Sana da günah.
Koskoca emekli kaymakam adam şimdi kira köşelerinde. Bir dikili ağacımız yok. Sen de mi yatıyorsun? Haklıyım tabii. Onun için sesin çıkmıyor. Ah, ah. Ne oldu?
Yeni bir şey olmadı.
Ayşe gelin beni alın diyor.
Otursun canım oturduğu yerde.
Ben de öyle dedim ama sıkılmış belli. Fikret de temelli kalsın diyor. Tabii olmaz dedim ama...
Fikret'in son durumdan haberi oldu mu?
Hayır. Ne Ferhunde'yi biliyor ne inşaatı. Bir ara git al kardeşini.
Ya ben şu ara gitmeyeyim onlara.
Neden?
Tahsin'den borç istedim, veremedi. Şimdi ısrar etmiş gibi görünmeyeyim.
Ne kadar istedin?
On bin lira. Yarın mutlaka o parayı ödemem lazım. Yoksa işten başlatacaklar.
Bir de haciz mi göreceğiz yine Allah korusun. Necla'dan istedin mi?
Hayır canım, ondan istemem. Bana güvenmeyin dedi en başından, hatırlamıyor musun?
Lafın gelişi söyledi canım. Bu iş başka. Aa, seni zor durumda bırakmaz kardeşin.
Teklif bile etmem anne.
Sen de baban gibi boş boş gurur yapma. Zaten ne geldiyse başımıza onun o aptal gururundan geldi.
Anne.
Ay yüzüne de söylüyorum. Aa, Necla'yı arayacağım.
Hayır anne, arama.
Ay, eve haciz gelse daha mı iyi? Konu komşuya rezil olduğumuz yetmedi mi? Bir de bu mu gelsin istiyorsun başımıza? Sen isteme, ben isteyeceğim.
Her gün vedalaştım babamla. Ama gerçekten gittiğinde söylenmemiş bir ton sözümüz olduğunu anladım. Baba kaybetmenin yaşı yokmuş. Kendimi küçücük bir çocuk gibi hissediyorum.
Çok özür dilerim.
Önemli değil.
Efendim?
Yavrum uyandırdın mı?
Hayır, yemek yiyorum.
Afiyet olsun. Necla yavrum. Abin çok zor durumda. Alo.
Dinliyorum.
Yarına on bin lira ödemesi gerekiyor. Ama para bulamıyor. Senden de istemiyor, gurur yapıyor. Zaten şimdi ondan gizli arıyorum. Yarın ödemezse haciz gelecekmiş.
Tamam anne. Tamam, yarın hallederim ben.
Nasıl halledeceksin?
Hallederim bir şekilde. Abimle konuşurum.
Konuş ama mutlaka. Ay hallet ne olur, gözünü seveyim.
Tamam canım, merak etme.
Sağ ol yavrum. Allah senden razı olsun.
Öpüyorum çok. Arayacağım.
İyi geceler yavrum. Allah işini rast getirsin senin de. Yarın arayacağım dedi. Aramazsa ben yine ararım.
Özür dilerim, tamamen kapattım.
Ben de hüzünlü konuları kapattım. Şu andan itibaren gece yeniden başlasın.
Sıkma canını artık. Rahatla bak, yarın halledecek Necla.
Herkese el açmaktan utanıyorum.
Herkes değil o, senin kardeşin. Böyle günde tabii yardım edecek. Bizim bu hale gelmemize sebep olan utansın. Yerin dibine batsın inşallah.